Mobile Legends'da Gusion kahramanının counter kahramanları. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlarda sizinle tartışalım. Mobile Legends'da bildiğiniz üzere Gusion karakteri olabildiğince çok hard oyuncular için elinde çok tehlike saçabilecek olan bir kahraman. Fakat counter'ı yok mu zannediyordunuz? Maalesef ki var. Şimdi sizlere bunları sıralamadan önce ilk önce kanala abone olup videoyu beğendiğini düşünüyorum. Umarım hepsini yapmışsındır. Hadi şimdi sıralamaya geçelim. Birinci sıramızda Chou var. Chou, Gusion'un hızlı hareketlerine karşı iyi bir karşı kahramandır ve onu etkisiz hale getirebilir. Bildiğiniz üzere çoğu oyuncuları genellikle hem beceri 1'i hem de beceri 3'ü kombolama konusunda olabildiğince fantastik fantezileri var. Yani çoğu onun için en ideal çözümlerden bir tanesi. Bildiğiniz üzere Gusion'un hem ultisi hem de normal hasarlarıyla beraber olağanüstü bir hasarı var. Fakat atlayacağı yeri eğer bir Chou tahmin ederse Gusion'u etkisiz hale getirme konusunda ve ultileme kombosu yaparsa Gusion hızlı bir şekilde düşme olasılığı yüksek. Bu yüzden birinci sıramızda Chou'yu koyuyoruz. İkinci sıramızda Ling var. Ling, Gusion'a hızlı bir şekilde yaklaşabilir ve onu takip edebilir. Yani Gusion oyuncuları genellikle skoru alıp çıktıktan sonra pek bir yetenekleri kalmıyor. Yani bu durumda ya Smite denilen pençe yeteneğini atmak zorunda kalacak veya ölümün tadına bakacak. Genellikle Ling oyuncuları duvardan inmemesi durumlarında her şekilde kaçma durumları yüksek olan bir şampiyon. Fakat Gusion gibi çok hızlı skorları alıp çıkmasıyla Ling'e takılacak olursa hızlı bir şekilde orada da ölecektir. Gusion'u alt etmenin ikinci yoluysa da Ling vardı. Şimdi ise üçüncü sıraya geçelim. Birçok ormancının en çok tercih edilen değil de %60 veya %50'lik olarak kısmında tercih ettiği bir kahramana geliyor sıra. Helcurt. Helcurt, Gusion'un gönüllülüğünü sınırlayabilir ve onun yeteneklerini tahmin edebilir. Harita kısıtlaması sayesinde Helcurt her oyuncuyu hızlı bir şekilde eritebilir. Fakat bir tank oyuncusuna çarptığı zamansa Helcurt çok çaresiz bir şekilde kalabiliyor. Bu yüzden Gusion'u eritmesi konusunda ve counter kahramanları sıralamasında 3. sırayı alansa Helcurt oluyor. Eğer karşınızda bir Gusion oyuncusu varsa Helcurt tam sizin için. Şimdi ise 4. sıralamaya geçiyoruz. 4. sıralamamız güncelleme almış olan bir kahraman Aldous. Aldous, Gusion'un hareketlerini tahmin etmek için hedeflerini kilitleyebilir ve saldırılarını engelleyebilir. Bildiğiniz üzere Esmeralda gibi fazla bariyer alabilecek olan bir diğer kahramanımızsa Aldous'tur. Genellikle Aldous kahramanlarını oynayan oyuncular yarı tank yarı hasar olarak oynamayı tercih ederler. Bu yüzden eğer Gusion'un canı azken base atarken yakalanan bir Aldous oyuncusu olursanız Gusion'u indirme konusunda tereddüt bile etmeden rahat bir şekilde gidebileceğiniz tek kahraman. Bu yüzdense 4. sıramızda Aldous kahramanına yer veriyoruz. Şimdi ise 5. sıralamaya geçelim. 5. sıralamamızda suikastçilerin ve birçok nişancının en korkulu rüyası Natalia. Natalia'nın bilmiş olduğunuz üzere artık çalıdan çalıya geçme huyları artık kısıtlaması kalktı. Artık çalıda görünmez olduktan sonra haritada istediğiniz gibi tur atabiliyorsunuz. Bu yüzden Natalia ise Gusion'u takip edebilir ve ona yaklaşabilir. Ayrıca onu gözden kaybetme yeteneğine sahiptir. Natalia'yı kullanan oyuncular genellikle ADC'leri hızlı bir şekilde düşürmeye oynayan oyuncular oluyor. Fakat eğer bir Gusion oyuncusu fark ederseniz emin olun ki çok fazla kanser olup oyundan çıkma riski olacaktır. Bu yüzden ise 5. sıralamamızda Natalia'ya öncelik veriyoruz. Şimdi ise 6. sıralamamıza geçelim. Tank oyuncuları için Gusion'a en fazla etki sağlayabilecek olan Khufra. Khufra, Gusion'a zıplamadan ve hareket etmeden önce onu hedef alabilir. Yani kısacası sizlerin huzurunda hem üzerine atlamadan hızlı bir şekilde onu etkisiz hale getirebilir. Çünkü bir rakip şampiyona atladığı zaman Gusion eğer bir Khufra tarafından önüne engel olarak açılan beceri 2'ye kafa atarsa o rakip şampiyona gitmeden orada durmak zorunda kalacak. Çünkü Khufra tam bir suikastçı canavarı. Bu yüzden ise 6. sıralamamızda Khufra'ya öncelik veriyoruz. Şimdi ise son sıralamamıza geçiyoruz. Yani 7. kahramanımıza. Birçok oyuncunun en çok tercih edilenlerden biri değil de support olarak oynaması daha çok uygun gördüğü Selena karakterine veriyoruz. Aynı Natalia gibi karakterlerde oynayan kişiler, yani suikastçı sınıfında oynayan oyuncular için Selena da aynı şekilde Gusion'u hızlı bir şekilde hareketlerini tahmin etme gibi yeteneğe sahip. Yani Selena hızlı hareket eden bir kahramandır ve Gusion'u izleyebilir. Bu durumda en tercih edilebilecek ve aklınızda oluşturabileceğiniz mini haritaların içerisinde oynama riskine karşı attığınız çukurlara eğer Gusion kafa atacak olursa Gusion'u indirme olasılığınız da yüksek oluyor. Bu yüzden de son sıralamamızda yani 7. sırayı da Selena'ya vermiş oluyoruz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Gusion hakkında, Counter Hero'ları hakkında sizlere vermek istediğim bilgiler bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası içinse kanalımı takip etmeyi unutmayın ve bildirimleri açıp beğenmeyi de unutma. Kendine iyi bak, oyunlarda görüşmek dileğiyle.